Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Bugün işlerden dolayı pek bir şey çekemedik. Allah öyle oğlaklarımızı emiştiriyoruz. Emiyorlar maşallah maşallah. Emsinler bakayım. Annem bugün yağlı ediyormuş. Size onu göstereceğim. Vallahi üstüm başım batırdılar oğlaklar. Şuna bakın ya. Kardeş ne bu? Ne bu oğlum? Dağları gezdin geldin mi la? Şöyle oğlum. Davarlarımız karşıda arkadaşlar, yozlarda. Akbaş da yukarıda bağlı zaten. Bayağı artık yaz geldi, yemyeşil bakın köyümüze. Arkam gördüğünüz gibi yemyeşil. Şöyle içeri geçeyim. Annem yağlı yapıyor, onu bir göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, ateşimizin başına da geldik. Annem ateşi yakmış güzelce ne. Vallahi iyi yakmışsın hani ateşi ya.
Hı hı. Ama yakmasan pişmez oğlum. Pelit çalısın da güzel olur. Yağlı.
Heh.
Bir şey yapmaz da güzel olur.
Ya çok mu döktün öyle?
Yok çok olmaz.
Bir kazan devirdin herhalde.
Yok çok çok olmaz kuzum. O neyle kabaracak? Ver. O yağla.
Kabarması için çok döktün diyorum.
Hı hı, yağsız da kal.
Bunları da kapattın mı gayrı?
Hmm, kapattım onları işte yapacağım. Onları işte yapacağım. Biraz.
Bunları da kapatmışsın gayrı.
Hı hı, kapattım oğlum onları.
Ne koydun onların içine?
Keş, işli.
He?
İşli işli keş koydum anne.
Ee, bezeleri filan düzmüşsün iyice.
Hı, ben böyle yaparım. Düzelti düzerim. Ondan sonra bir de açarım. Ondan sonra pişireyim.
Ee,
Yalnız öyle olur. Başka ne yapacağım da.
yalnız ne olacak hani?
Hı hı.
Vakit anca geçer değil mi?
Öyle bir onda böyle olsun dedim oğlum. Ne, ne yapalım.
Heh. Her yerde karlı baktı.
De, özledik bayağıdır yapmazdık.
Aynen öyle. Özledik ya, havası olur.
Oğlaklarla uğraş, hem körpelerle uğraş, hem bayağıdır yapmazdık.
Heh. Bezeler ufak değil, büyük değil öyle.
Kalın olur, büyüğü kalın olur, yenmez hamur olur işleri. Bu şekil güzel.
Oo. Anlatıyor bakayım önceden ne yaparlardı, ne ederlerdi.
Ya işte böyle yaparlardı oğlum işte.
Kaşık içinde ne var?
Maydanoz var.
Ha.
Pazara mı gidebiliyorsun sen pandemiden dolayı?
Ha, hastalıktan gidebiliyoruz.
E, şeyden kattım kuru nane aman maydanoz kurusu yaptım.
Elimizi.
O daha güzel olur, o daha sağlıklı olur.
Ha.
Şimdikiler hep ilaçlı.
Öyle. Yani baksana yasaklar başladı.
Evet.
Ne yapacağım?
Hı hı.
Gene bize iyi ya. Köy yerindeyiz.
Ta, tabii canım.
Şehirde olanlar ne yapacak?
Aman oğlum aman aman ben şehir mehir istemem ben. İlle. Ben şurayı dolanır gelirim, stresimi atar gelirim.
Heh.
En güzeli o. Boş ver kapanmayı.
Ama şehir, şehirde millet millet çıkamıyor ha şimdi kapalı.
E onlar, onlar da öyle hoş göreceğim. Oğlum ne yapacağım, şehir yerinde çıkılmaz tabii.
Heh.
Öyle ne yapacağım? Onlar da öyle hoş göreceğim.
Öyle. Çıksa ne olacak? Hastalığa bulanıp gidecek millet o zaman.
Tabii tabii Allah'ım inşallah. Rabbim bu musibeti de alıp gidecektir bu şu ağır mübarek aylarda. İnşallah.
Öyle öyle.
İnşallah alır gider. Hüseyin işler çoğalacak, kumpirotları çıkacak.
Vallahi gene
Bahçe işleri, işler çoğalacak.
işler çok. Bakla yine dikilecek.
Hepsi olacak oğlum, ne yapacağım?
Heh.
Ama Allah sağlık versin. Önemli olan sağlık, olur gider hepsi.
Öyle ya.
Aha. Yaylamıza göçülecek.
Bu sene sular da az.
Aha. Sular az. Allah'ım ya Rabbim gözlerine kuvvet versin. Rabbim kar yağmadı, kış yaz gibi geçti. Ne olacak? Suların olacağı.
Öyle. Bu sene ama çabuk geçti değil mi?
Kış çabuk çıktı oğlum.
Heh.
Hemen ne öyle bahar geldi, ne öyle.
En kısa seneymiş bu sene zaten. Öyle diyor millet.
Ha. Rabbim hayırlısını versin yine de, kurban olduğum hayırlısını.
Öyle hani.
İnşallah.
Valla oğlağı emiştireyim ben de.
İnşallah.
Bana de yardım ederim de.
Ha.
Valla üstümün işlediler, batırdılar, attılar ya.
Ha. E tabi batır attırıverir, ne yapar onlar? Ama ne yapacağım oğlum, olacak.
Atlay atlay üstüme.
Aman attırıveririz, ateş atıvereyim ben onları, yakar attırıvereyim.
He?
Yıkacağım değil lan, uğraşmam ben onları, ateş attırıvereyim.
He.
Gelecek bir battı bir yeri yok, çıkmaz.
Öyle.
Çıvrıktı çıvrıktı çıkmaz.
Atıver ateşe, yenisini alır geliriz, ne yapalım.
Başka ne, başka ne yapacağım da oğlum? Yağ kızdı mı acaba?
Zaten ge geveleyiyorlar bir yandan da.
Oho, üstünü pek geverler. Yaramazlar üstünü geverler.
He. Baksana meleşiyorlar çelpide.
He, onlar da öyle severim. Oruçlu olmasam var ya, ağzından, o küçük şeyin ağzından öpesim geldi. Oruçlu.
Hemen. Atıyor mu gayrı yavaşlar?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo kızarmış.
Üç tane sığacak. Ha, bir de yarım cüm var.
Tamam.
Öyle bir de çıkar kıpkınalı koy. Oho. Şehirde de yaparlardır ama bunları.
Ben bunun hamuruna şey de döktüm Hüseyin. Süt döktüm.
Ne?
Süt bile güzel olur.
Ee, şehirde de yaparlar bunu.
Yapan yapar oğlum. Süt de yaparlar ama ateşin ikini tutar mı sütünkü?
Tutar mı diye.
Hı hı. İlla ateşinki başka olur.
Koy bakayım şuraya süzle kıpkınalı. Oho. Bakın arkadaşlar kıpkınalı kalmış. Ha, maşallah be. Anam da yapıyor. Bugün de bayağı yorulduk. Yaz yurduyla uğraşıyoruz. Oraları hazırlıyoruz, ediyoruz derken yorulup ırlıyoruz.
Ne yapalım oğlum, olsun bakalım. Sağlık olsun, önemli olan sağlık. Allah'ım.
Öyle sağ olsun hani.
Ne yapacağım?
Yapılacak edilecek, oralarda edilecek.
Dede, dedengile de götür Hüseyin.
Götüreyim onları da götüreyim ya.
İftar olmadan onlara da götür.
Ee, sen ayarla da ben şimdi götür getireyim.
Hı hı. Şimdi emmini çağırsam gelir götür de. Yok sen getir gel.
Hemen dursun bakayım, ben kendim götür getireyim. Hemen pişiyor da ya. Yağ kızgın olduğuna.
Hmm. Evet.
Oo. Kıpkınalı kalmış. Ha maşallah. Oo. Yukarıya bir götürsek de yukarıda yemesi iyi olur ama ya.
Yukarıda sacla seni de götüreceğim de orada yapacağım.
Heh.
Burada bile uğraşmayacağım.
İyi olur ora. Yaz yurdunda yapacağız ya.
Hı hı.
Çıkar bakayım onları da çıkar. Oo maşallah. Kıpkınalı kaldı. Yağını süzüyor musun?
Hı hı.
Heh. Ellerini yakma.
Yakma yakma.
Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Hakkınız kalıyor ama hakkınızı helal edin. Yapabilen evinde de yapar. Allah'ım kimseye yokluk göstermesin.
Amin. Allah'ım maşallah susuzluğla terbiye etmesin.
Heh.
Hayırlısını versin Rabbim. Yağmurlarımızı bol versin Allah'ım. Yağmadık kere susuz dünya neye yarar? Her şey suyla.
Öyle ana ne yapalım?
Allah'ım şu sıra bir Hıdrellez yağmuru verse ne var yok.
Hani Nisan yağmuru mu yağdı da ya.
İnsan da kıtık bir kar yağdı işte onunla gitti gitti. İnsan kupkuru çıktı gitti.
Aynen.
Da Rabbim verecektir ya. Kuluna acımazsa biz kulluk kullukluğumuzu yapamıyoruz.
Heh.
Kuluna acımazsa o burnu yassıları Rabbim acır. Allah'ım acır onları. Onların suyu hürmetine verir Rabbim inşallah.
Öyle ana inşallah.
Yağdan yanıyor bak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüyorsunuz. İşimizi yaptık kıpkan alacağına. Herkese şimdiden hayırlı akşamlar diliyorum. Hayırlı iftarlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.